Evet, bu, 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 <laughs> tabii millet mutlaka bir o damar var yani. Evet öyle bir şey oluyor ve oldu. Abi yolluyaydın ben... seyircinin arasına <laughs> kurban olayım bak. <laughs> yolluyaydın tamamdı yani ya. Allah. <laughs> bak, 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 bak. Şaka yap. Ama ben şaka yapıyorum şaka yapıyorum <laughs> şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum lan lafı soktun şakama <laughs> <matalazı gülüyor> Helal olsun şaka yapıyorum şaka yapıyorum ya, o benim taktiğimde şaka maka derken. Ben hala orada takıyorum. Çok seviyordum ben hakikaten. Dördüncü kattan düşse çalışıyordu telefon. <laughs> Doğru. Bunu anahtarla aynı cebe koy bozuluyor abi. <laughs> Götürdüm teknisyene bu dedim çocuk aldı böyle. Atalay Bey telefonunuz akıllı ama çalışmıyor. Sanki <laughs> sanki karnesi zayıf çocuktan bahsediyor. <laughs> çocuk akıllı ama çalışmıyor yani. Atalay Bey sizi sıkıntı... arasını alabilir miyiz lütfen? Olur. Çok konuştunuz. Ben ben zaten oradan geliyorum. Buradan rüştüyle Ay biz de oradan geliyoruz. ben sana söyleyeyim. <gülüyor> <gülüyor> Neydi ne oldu? Ay ben oradan geliyorum dedi. Biz de oradan geliyoruz dedim ben de. Burada seyircilerin arasından gelecek birisi varsa oraya oturacak benim. birisi varsa o da ee... <laughs>